üç, iki, bir. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Urfalı kardeşiniz. Arkadaşlar bugün Yasin Çevik kardeşimizin yanındayız. İnşallah güzel bir çekim olur. Ee, Bismillah diyelim. Ondan sonra kardeşimizi tanıyalım.
Evet abi, ben Yasin Çevik. Aşağı yukarı Hollanda'da bir senedir kuş besliyorum. Yeni başladık abi işte uçuruyor, kaçırıyor. Ee, damızlıklara mı bakalım abi önce?
Baba patron sensin. Bana sor dersen sorarım.
Ee, evet abi.
Şöyle yapalım, böyle yapalım. Ne, ne istersen onu yaparım. Benim için problem yok.
Şimdi ya şimdi damızlıklar derken abi damızlıklarımda yalan yok. Bir üç beş ay önce bir hastalık geldi. Ben çoğu kuşlarım öldü.
Evet.
Yeniden dizdim yani. Şimdi yüzde seksende bilmiyorum altına ne çıkacak ne edecek. Biraz bazı arkadaşlar aldık. Parayla aldık. Yani deneme amacındayız. Allah nasip ederse yine de uçurduğumuz var. İşte bir geçen iki gün önce şanssızlık yaşadım. Gece geceye kaldı. Dört tane seferli kuşum kayboldu.
Evet.
Yakalayan olursa bana ulaşsın inşallah.
Neydi bu kaçak kuşlar?
Bir tane boz, gök, çakmaklı, ee, öbürü neydi ya?
Markalı mı kardeş?
Markası yok abi işte şanssızlık takmadık.
Yap babacan onu.
Ya gece yem, eve geç geldim yem atayım dedim. O da ayağını keselim gitti işte. Geceye kaldı. Facebook'ta canlı yayın yaptı ama
Atmaca sıkıntısı var mı buralarda?
atmaca abi yalan yok, bir ayda işte gelmediği için işte o yüzden teke aldık, uçuruyor. Yani da, geldiği zaman da hep atmacayı veriyor, yalan yok. Aldı bu sene çok kuşum aldı ama yani bir, bir buçuk aydır göremiyorum yani. Bazı ara sıra geldi ama sıkıntı olmadı yani.
Babacan bir de şey var ya, bu e, sizin barınak var ya, buraya yakın.
Ne ya?
Burada faslı, yani faslı demek arkadaşlar e, belirli insanlar rutin yapmışlar.
Evet. Ya.
Buradan onlara da sesleniyorum. Arkadaşlar yapmayın ya. Yani arkadaşlar ayağında yani e, alıyorlar beş lira on liradan sen biliyorsun.
Ya. Evet. Evet doğru abi.
E, kimsenin malını öyle almayın arkadaşlar bence. Ya.
Yani yüzünü de görse adam alıyor yani, ya da kuşu bulduğun zaman bari bir Facebook'a atın, kuş geldi yani bizim.
Evet, yo bilerek yapıyorlar.
Ya ya.
Gömüyorlar yani kuşları.
Evet.
E, yapmayın arkadaşlar, öyle diyeyim. Aa, normalde zaten
Yani yine de abi benim kuşum kime gittiyse helal olsun abi, yani sıkıntı yok yani.
eyvallah işte bak babacan.
Güle güle beslesin.
Gene de arkadaşlar kuşunu yakalayan falan olmuşsa da haber verin.
Ya.
Yasin'i e, Çevik diye Facebook'tan ulaşabilirsiniz.
Evet.
E, Yasin, damızlıklara mı önce bakalım?
Evet abi bir de beş bir iki dakika bakalım damla. İstersen bırakalım, istersen burada yavru aldım bu sene işte.
Önce. Maşallah babacan.
Ee, bu sene kuşlar bayağı çoğaldı.
Kümesin sistemini değiştirmişsin.
Evet abi burada bura benim sadece üç çift, bir iki tane de buraya koyacağım. Buraları hep yıkacağım. Sadece buralar şey olacak hani olması için.
Yasin o beyazlar, o bir değil mi? O beyazlar değil mi?
Evet abi.
Tamam. Tamam.
Bir de Almanya'dan da getirdim. Benim beyazlarım.
Maşallah.
İşte yavrusunu aldım. Uçuracak inşallah da.
Eyvallah.
İşte bu.
Şimdi bunların e, hepsi yeni dizilmiş damızlıklar, yavrular mı ya babacan?
Aynen abi. Evet. Benim yani tek burada kendi bildiğim damarım.
Ha sen marka taktın mı yoksa sonradan takılmış markalar mı?
Daha kendi hatta aldığım sahiplerinin kendi markaları var abi.
Kendin niye marka uygulamıyorsun babacan?
Benim markalarım var abi, Allah var.
Evet.
Yani erindim yani, takmadım işin açığı.
Tamam da babacan öğrendin de işte bazı, bazen de lazım oluyor dediğim gibi.
İşte kaybolunca da gidiyor abi. Ya bunlar işte hep yeni yavrularım abi. Şimdi kendi kuşlar uçurduklarım da var. Uçuruyorum bunları kendi kardeşlerimden falan deneme. Allah nasip ederse inşallah abi güzel kuşlar çıkıyor ya.
Vay yavru almışsın maşallah ha babacan. Ha, tüyü kadar ömrü olsun.
Maşallah güzel güzel kuşlarımız çıkıyor yani.
Maşallah. Görsel olarak on numaralar.
Ne? Maşallah sağlığı da yerinde çok şükür.
on numara babacan. Sen bir ya çıkartacağım kuş dediydin. Doğru mu?
Ya verdim verdim.
A, verdin mi ya da verecek var mı?
Ya yok verdim. Pek yine verecek bilmiyorum abi. Yine de isteyen olursa verir, sıkıntı yok yani.
Yok söyle de ona göre bilmiyorum ben. Sen ne dersen o patron sensin.
Vallahi abi ya
Yani eğer dersen ki ya babacan benim elimde kırk kuş var, yirmisi gidebilir.
ya yok abi o, şimdi o kadar veremem.
Alta numaranı yapıştırırız.
Niye veremem? Ha dediğim gibi hani kendi daha tam yavrularını aldım, şimdi uçuruyorum. Deneme amacında olduğu için.
Öbürlerini verdin mi?
Hep birkaç tane, birkaç tane bayağı vardı. Onlar gitti. Seferli kuşlar bile verdim yani.
Eyvallah.
Ha kendi isteklerime göre olmadığı için, kendi şeyimi bulamadığım için seferli de olsa çıkarıyorum. İşte geçen bir şanssızlık dediğim gibi kayboldu kuşlarım da. Çok güzel kuşlarım kayboldu.
Üzülmüşsün bayağı babacan. Güzel mi?
Abi ayıp ediyorsun abi.
O kadar güzel miydi?
İşte hatta videolarını attım da.
Yok. Eyvallah babam.
Ya ya ya
Ben sen senin lafın senet benim yanımda da. İşte insan hani herkesin gönlünde bir aslan yatar ya.
ya
Şimdi sen e, ne dersen eyvallah. Yani normalde kolay kolay da sen kuş gördüğün için diyorum.
ya abi bir de aynen ya bir de abi yani üç dört ay emek verdik yani.
Sen bayağı o zaman iyi olmalı kuşlar.
Şimdi uçurduk ettik. Şanssızlık işte. Benim çok başıma geldi.
Dört ay teke aldın. Dördü birden mi gitti?
Dördü gitti. Gece dört kanat kanada verdi inmedi. Hep sinekte.
Vallahi.
Saat on buçuk oldu daha sinekte uçtular. En son on bire çeyrek kala gece gördüm iki tanesini. Onlar da gitti abi.
Babacan biz de yapıyoruz hata.
Ne?
E, oluyor yani nasıl desem yani ya, ya, arkadaşlar bak şimdi burada kaç tane kümes var? Yani en mantığı diyelim üç veya dört kümes.
Ne?
Değil mi ustam?
Evet abi.
Olsun canı sağ olsun. Canı sıkma yakışıklı.
Şimdi istiyorsan bir sağ ol sağ ol abi, Allah razı olsun.
Bak bu arada bahçen hayırlı olsun. Arkadaşlar e, Yasin'e ilk geldiğimde sadece bu kulübe vardı.
Evet.
Arkadaşlar e, yani adım adım e, yani taçka diyor.
Kendim geliştiriyor abi.
Helal olsun sana babacan. Vallahi ben gurur duyuyorum.
Abi iyisine hizmet etmeye çalışıyor.
Helal olsun.
Daha daha nasıl güzel olur, sistemi nasıl güzel olur. Allah.
Çubuğun da mı var senin?
Evet abi bu o, koyun D N A abi.
<laughs> Eyvallah bizim de var koyunda henüz.
Abi D N A'mız olmayınca girmiyor bile.
Olmuyor ya. Belirli bir ses yapıyor mu Yasin böyle gör- kimse olmayacak?
Ben abi yapamıyorum. Niye yapamıyorum? Burada komşular, Hollandalar olduğu için.
Yok hani gir mir diyor mu yani böyle?
Ya yok öyle pek bazıları kümes kümes diyor.
Şey etmiyor.
Ben de öyle pek alışkanlık yok abi.
Ko- Komşular çok mu şikayet ediyorlar?
Beni kuşlar bir, bir kişi rahatsız oluyor. O da o yüzden çatıya en iyisi de olsa konağını götürüp atıyorum abi. Yalan yok. En iyisi de olsun.
Niye? Aa, yan taraf.
Adam ya adam Hollanda yani koltuğuma pisliyor falan pisler diye rahatsız oluyor. Benden hiç kafam ağrıması için götürüyorum atıyorum abi. En iyisi de olsa götürüp atıyorum.
Hollandalı mı babacan?
Abi benim he. Benim kuşum abi yerden kalkacak yere inecek abi. Bir tane kuşum var.
Yaşlı mı Yasin?
Yok abi yaşlı değil ya. Tam tam rasist abi.
Gıcık. Vallahi.
He, tam ırkçı yani.
Neyse neyse. O da oluyor işte arkadaşlar işte yani.
Şu an dört beş tane teke aldıklarım var abi. Bu da şimdi hep tüy oldukları için biraz kanadını elledi de.
Zorlama. Zor, eğer e, şey diyeceksen yani böyle zorlama.
Ya aslında birkaç tane de onu sabah uçurdum da onları bu uçurmadım.
Ya zorlama. Yani böyle e, bu iyi kuşu zaten dört tane gitmiş.
Ya
Başka varsa böyle hani böyle e, yani var olsun.
yeni başlayanlar var.
Yani olsun yani.
Havada patlayacak var. üç dört tane seferlim var Allah aşkına uçuruyor.
He, he, tamam. Eyvallah. Hani e, iyi kuşunu atma. İyi kuşunu atma.
Ya
Arkadaşlar emek var. Kusura bakma yani bazen hani e, şöyle diyeyim. E, zaten e, Facebook'tan
belki bunu bir deneyek abi de. Belki uçmaz diye şey yapıyorum da kanadını ellediği için hayvan zorlamak istemiyorum. Var içeri eğer konarsa birkaç tane daha atak abi. Ya bak. Hayvan kanadını elledi dayı. Şimdi de bak.
kaç aylık e, kuşumuz?
Ee, bu üç üç dört aylık var abi.
Maşallah.
Ben bu kuşu abi ben bir arkadaşıma vermiştim yavruken. Burada kendi kuşlarımın yavrusu. Arkadaş uçuramamış işte biraz fazla yem yedirmiş. İyi değil falan dedi. Ben dedim kuşumu getir. Uçurdum şimdi kuş, kuşu geri istiyor.
Ya şimdi e, babacan kuşun en iyisi sende olsa uçuramadın mı?
Yani ben kuşu... Ya evet abi şimdi herkes de altın olabilir. Önemli olan altını eritip yüzük yapıp parmağa takmak abi.
Nasıl takmalısın? Mesela bir iyi kuşu nasıl uçurmalı e, Yasin?
Abi vallahi benim en yani zaman ha bu kuş bu kuş uçması zaman ha. Ben sabah gece çalışıyorum. Sabah yedide geliyorum. Saat on on bire kadar ben burada kuş uçuruyorum abi. üç dört saat uykusuz uykusuz ben burada kuş uçuruyorum. Sabah serinliğinde hani atmaca saat olmasın diye. Yani en, önce bu kuşlara bir zaman ayırmak lazım abi. Kuşun yani teke almasını bilmen lazım. Hani ne bileyim kanadını elledi mi, tüye girdi mi? Yani çoğu şey bilmen lazım. Kuş tıktan nasıl çıkarılır? Yani dediğim gibi abi herkes altın olabilir. Önemli olan ya bu altını işlemek yani. Allah herkesin gönlüne göre versin de yani ben kimse bilmişlik de yapmak istemiyorum. Ben ustalarımdan duyduğum kadar, öğrendiğim kadar hani uygulamaya çalışıyorum. Allah herkesin gönlüne göre versin abi.
Eyvallah. Bu arada bu içeri de bakalım. Bunlar
Evet abi, bura uçum kumesi, sonradan yaptım burayı.
maşallah babacan.
Buraya uçurduklarım işte teke aldıklarım. Allah nasip etsin son yavrularım büyüyor, birkaç tane kaldı. Buraya erkek bölümü yapacağım. Öbür tarafa damızlara hem yavru hem dişileri koyacağım. Çünkü abi tüy zamanı geldiği için kuşlar hep tüye girdi.
Bunlar benim kendi kuşlarımın yavrusu. Bak dayı bunlar her yerde göremem böyle yavru dayı. Maşallah.
Eyvallah maşallah babam.
Bu da, bu da kardeşi dayı. Yeni patlıyorlar havada.
Maşallah. Bunları yüzükledin mi?
Allah yüzüklerim abi. Bunlar daha bir altın olduğu için bunlar hemen yüzüklerim.
Eyvallah.
De yavru, yavru ya bunlar abi kaybolur falan diye.
Eyvallah.
Geçen işte bu kuşumun ya, kardeşini kaybettim. Bir tane gok. Erkek bir gok abi. Bunlar hepsini çıkarak dayı. Ben öyle üç beş kuş atmak istemiyorum.
Eyvallah. Ya şu komşuyla aranın kötü olması biraz benim moralimi bozdu ya.
Abi ben aslında bahçe arıyorum ya. Bir bahçeni bulursam yakınlarda. Böyle mesela arazisini kiralayan iden oraya bir kuş yani damızlıklar burada olacak. Hiç uçurmayacağım. Sadece burada yavru alacağım. Orada uçuracağım. Yani onu düşünüyorum da inşallah olur.
İnşallah babam.
Ee, biraz şu tarafa geçersek abi. Kuş bizi buraya sefer, sefere direkt
Tamam. Tamam. Yo ben burada görünmüyorum da.
he, su kutunun üstünden gelir ya.
Tamam. Yo güneşin altına da sokma bizi babacan.
He.
Orada tam güneş. Sen alışmışsın.
Biz karardık, yandık abi ya güneşten.
Ben, ben ya ne yandım ben ben gerçek kararıyorum. Sen hafif kararıyorsun da.
Ya ya. Doğru abi.
Arkadaşlar burası Hollanda'dayız. Ee, bilmeyen ilk defa <laughs> izleyen arkadaşlara buranın sıcağı Türkiye'nin sıcağı gibi olmuyor arkadaşlar.
Ya. Aynen öyle abi.
Yakıyor yani resmen yakıyor.
Evet.
Neyse o daha beş dakika oldu. Normalde kaç saatini dolduruyor mu o?
Abi bu kanadını ellemezse iyi. Bu var ya yani daha yalan söylemiyorum. Bu dördüncü beşe teke alışım bu kuşun. Yani bu daha sürekli çünkü ben kanadını elledim. Bir iki hafta uçmuyor bu kuş.
Evet.
Hayvan daha kanadı yeni yeni kapatıyor. O da niye tüy e, kanadının altına tüye girmiş. Pek bakmadan uçurdum, bu da kanat patlattı. Bu da o gün geceye kaldı bu kuş.
Eyvallah.
Allah'ın izniyle bu yani bir gün sonra geldi yani. Bu kuşum da kayboldu da bu geldi.
Biraz sonra çekiliriz dediğin gibi.
Ama evet abi.
Arkadaşlar dediği gibi A klas bu taraf. Hepsi güzel. Hepsi birbirinden güzel kuşlar işte. Renk önemli değil değil mi Yasin?
Abi kuş oynasın yeter bana.
Tüyde mi bu hayvanda?
Tüy de abi, tüy de bak sesinden belli, kanat sesinden belli abi.
Ee, işte dedim ya sana. He, tüyde görünüyor da zaten de.
Ya zaten kanadını he, aynen abi.
O sana atma dediğim kuşu attın değil mi?
Sıkıntı yok bak şimdi biraz da zamanımız var inşallah bir çakmakla erken atacağım.
Ya niye? He. Eyvallah.
Oğuz dişim var. Yani ben teke şu aldığım kuş var. Bu sene maşallah bereketli geçti yani.
Eyvallah babam benim.
Yani biraz önem verdik, değer verdik.
Allah gönlüne göre versin.
Zamanımızı fazla ayırdık. Maşallah çıktı yani.
Daha güzel oluyor değil mi? Böyle tek.
Aynen öyle oynadıkça neşemiz yerine geliyor dayı.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Yani çocuğun eline oyuncağı verir nasıl sevinir, bizimki de böyle abi.
Eyvallah.
Yani kuş.
Bir de üstüne de kattım mı?
Aynen öyle. Kuşmuş yani oynadığım zaman seviniyor.
Bir de Facebook'ta da paylaşıyorsunuz.
Abi Facebook hani yarış için değil de dostumuz görsün, düşmanımız görsün diye yani.
Eyvallah. Ya düşman yoktur da kardeşler yani rakiplerimizdir.
Abi var. Düşman derken çekemeyenleri var, ne bileyim. Var yani.
Hani sen daha dünkü talebesin diyenler var. Öyle mi yani?
Aynen, aynen öyle abi. Dediğin gibi işte o aynen demek istediğim o yani.
Eyvallah. Ya o her zaman kalıcı bir şey.
Ya.
Sen normalde yüzüğü on parmağına da taksan bizim millete gene yaranamazsın.
Ya. Evet.
Sen her zaman hani şimdi bir şey var. Ee, ya elden gelen diyor övün olmaz diyor. O da vaktinde olmaz diyor.
Ha. Aynen.
Boş ver sen kendi e,
Bu kuşun abi lafını bölme. Bu kuşu kendi çıkaracağım.
eyvallah.
Yani elden kuş gelmeyen olmuyor. Millet kimse yanlış anlamasın. Yüzde doksan dokuz kuşçular kimse kuş vermiyor yani.
Ağzı da açıldı babacığım, bırak insin.
Abi sıcak sıcak.
Ya bırak insin. Sana bir şey diyeyim mi? on numara bir kuş.
Ya maşallah.
Allah'ıma var ya maşallah diyorum, on numara. Bunu bunu geri veren arkadaşa buradan selam olsun.
Sağ ol abi. <laughs>
Var ya helal olsun yani, bunu nasıl geri vermiş?
Ya.
Yani babacanlar arkadaşlar bak kuşu kaldırdığı kaldırdığı yere boş inmedi.
Çok sıcak abi. Ya.
Ee, yani jilet gibi bir şey yani helal.
Ya bir de kanadını elle, ellemeseydi daha süper olacaktı ya.
Eyvallah. Biraz zayıf kimin hayvan. Niye ustam? Hafiften biraz bir tık zayıf kimin değil mi?
Abi arkadaşım orada bu kuş hastalık geçirmiş. Ben şuna
Biraz e, o kuşa bir e, bir takviye yapsam babacan hafiften biraz ilaç değil, ilaç değil yanlış anlama.
ben buna ilaç ilaç verdim de şimdi ama
Hani bu biraz bir hafiften biraz zayıf düşmüş hafif.
abi ben abi ya anladım.
Değil mi? Sen görüyor musun benim de demek istediğim? Biraz erime var.
Ben kuşlarda yeme hayatta kısmam. Sabah az bir şey bir de akşam.
Eyvallah.
Bir az az uçan kuşa fazla vermiyor. Abi kuşa yemden kıstığın zaman kuş hastalık yapıyor. Ben bu
Yok Yasin, ona özel bir vitamin falan olsa bir e, varsa ona bir takviye yap diyorum.
ya ben aslında ona bir balık yağı alacağım abi. Balık yağı vereceğim.
Aynen dediğin gibi. Böyle ağzına sık.
Onu biraz bir de kurt dökücü vereceğim.
Daha vermedin mi?
Kurt dökücü bir ara verip ikinciyi vereceğim.
İç dış parazitler var ya hani normalde şey, o biraz hafif zayıf düşmüş.
Ya ya aynen abi.
Hadi bay bismillah. Arada da boş durmayalım. Dur Yasin, ben bir daha bakacağım şuraya görmeyenler için. Arkadaşlar şöyle Maşallahımızı esirgemeyelim arkadaşlar.
Aynen öyle abi.
Hani arkadaşımızın büyük emekleri var. Zaten e,
Gerçekten de abi biraz da kuşlara çok nazar değiyor. Ben iki tane de Facebook'a kuş attım abi. İki tane kuş attım. İkisi de felç geçirdi. Yumurta felç geçirdi kuşlar abi.
ya e, şimdi şöyle diyeyim. Bizim işimiz Bismillah'la başlıyor. Allah'ın izniyle Bismillah'la da bitiriyoruz.
Aynen öyle.
Allah'ın izniyle bir şey olmaz. Arkadaşlar Yasin kardeşimiz e, genç kardeşimiz ama e, sonuçta o bir baba.
Ya.
E, genç de görünüyor. Yani böyle yirmi yaşında falan görünüyor. Allah nasıl <laughs> ya ya Allah uzun ömür versin.
Estağfurullah. otuz bir yaşına girdin abi. Amin cümlemize.
E, yok yani e, arkadaşlar çocuk belleme Yasin arkadaş kendi kendi baba yani sonuçta. E, kuşçuluğa da gelince herkes anasının karnında öğrenmedi. E, hepimiz bir yerde bir şeyler öğreniyoruz yani.
Benim sülalem kuşçu. Benim babam kuşçu.
Ha, bunun altını da çizelim yani.
Evet. Amca çocuklarım kuşçu. Yani amcam kuşçu.
Dur, bu neyin nesi anlat.
Bu çakmaklı erkeğimiz abi. Ben ben bu kuşu parayla aldım. Yalan yok. Yavruken.
Tamam.
Adam kendi bile veren ben bilmiyorum dedi. Anasını babasını nasıl dedi. Hatta nasıl çıkartma haber ver dedi. Kuşun güzel çıktı. Yani uçurduk ettik. Nasıl olursa bunun acısını alacağım bir tane bu kuşun. Kendi soyundan var.
Utrecht'ten mi geliyor bu kuş?
Yok Amsterdam'dan abi.
Tamam usta. Bismillah.
Bir tane sabah uçurdum kuşlar sıkıntı yok. Yine uçar yani. Bu da şimdi yeni eşleşti. Dişinin peşinde biliyor musun? Hayvan kızmış.
Zorlamayalım. Eğer ha.
Yani uçmak istemiyor da. Sıkıntı yok abi uçar yine yani. Şimdi yeni eşleşti. Dişi kovalıyor.
Bunun da hafif de kanadını eksiklik. Sen bilmiyorum da.
Var var abi kanat.
Var mı?
Ya ya.
Niye kaldırıyorsun lan bu hayvanları sen de? Hadi bismillah.
Millet görsün değil.
Eyvallah. Ya tamam da yani baba yani e, şimdi bak.
Dostumuz görsün.
Ben normalde bazen e, diyorlar uç ya şimdi baba e, bak bir ara senin elinde fazla kuş yoktu.
Niye? Evet.
E, şimdi maşallah diyelim de. Yani senin burada bereketli geçmiş.
Evet abi.
Eğer bu kadar kuşu teki almışsan <laughs> helal olsun sana.
Aynen öyle abi. Biraz değil mi? Dedim atmaca sıkıntısı olmadı. Bir buçuk iki aydır olmadı. Yalan yok.
Sakalın da hafiften de toparlamışsın. O da yakışmış.
Aynen öyle.
Analiz yaptım babacanlar.
Bu
Bak. Tüy de oldu mu?
tüy de ya.
Hayvanın kanadı, kuyruğu eksik oldu mu?
Bana hem de bana beşinci de herhalde. Kanat.
Tamam, hayvan eziyettir.
Ya aynen.
Bu hayvanı uçurmak iyi bir şey değil yani.
Ya.
Hayvan e, gerçekten e, ben bir şey demiyorum ama dediğin gibi ha tamam. Bak baş kanatları bile görüyorsun değil mi?
Ya. Evet evet.
Kaç tane kuşun tekte şu anda baba?
Vallahi dayı bir bu var. Ee, bu ballım var işte. Bozum var. Öbür bozum var.
Dört.
Ee, tek tek. Ondan sonra çikolatayı daha yeni alıyorum da.
Evet.
Dört.
Dört tane de işte geçen kayboldu.
Helal olsun.
Ya ya dört tane geçen kayboldu.
Vallahi helal olsun. Ben iki kuşu teke alabildim.
Doğru abi.
Helal olsun vallahi.
Ya dediğim gibi zaman, yani zaman çok önemli abi.
Bir de atmaca eğer bıraktıysa seni.
Aynen ha dediğim gibi atmaca. Geçen sene, geçen sene geldim beş dört beş ay önce abi. Yalan yok, hiç uçan kuşum yoktu.
Eyvallah.
Ne yiyordu? O zaman da bir hastalık geçirdim. Ondan sonra atmaca çok kuşumu aldı. İşte atmaca almadığı zaman, biraz zamanımızı verdiğimiz zaman ya inşallah ben Allah nasip ederse bir iki sene sonra ben burayı komple kaldıracağım.
Bir tak da bir tık daha profesyonel olmuşsun.
Daha güzel bir kuşluk alacağım.
Eyvallah.
Benim niyetim bu. Allah nasip ederse inşallah.
Ba- baba bu da, bu da iyi.
Ya iyi. Şimdiki çok şükür ya.
İyi bu olmayanlar arkadaşlar, bu çoğu kişi bunu rüyasında görmüyor böyle şeyi.
Aynen. Aynen öyle abi. Evet.
Vallahi diyorum yani bu e, yeter babacan, yani biraz da tadında bırakmalı.
Doğru söylüyorsun. Ya. Evet.
<laughs> Ya da biraz sıkıntı oluyor.
Doğru söylüyorsun.
Ee, arkadaşlar kuşçuluk e, e, bir bağımlılık gibi bir şey değil mi babacan?
Abi hastalık bir adı hastalık bir adı aşk dayı.
E, sen söyle. He, ben ben aşk diyorum.
Evet.
Ee,
Bu belki hemen inebilir ya. Onu bilmiyorum tam.
kaldırabilirsin. Kaldırabileceğini kaldır.
Yok havada oynayan bu insin de o zaman havada patlayanlardan atar sıkıntı değil dayı.
Tamam. Tamam.
Kuşun, kuşun götünden gözüyor biliyor musun? Kuş kovalıyor ya, dişini kovaladığı için.
Aynen, aynen öyle.
Bir de sabah uçurdum yani.
Kızışmış mı bu?
Aynen abi. Ah şu çakmaklı da işte yerdeki dişi çakmaklı yavruyla. Maşallah uzun fişekli dayı bu.
Eyvallah.
Ben dayı ben kimseden yalanım yok. Ben eğer dışarıdan getirsem dışarıdan getiririm. Eğer kendi kuşlarım yavrusu kendi kuşum yavrusu. Yani millet gibi bizim yalanımız yok dayı.
Ya hepimiz bir yerden bir şey getirdik ya. Ya yumurtadan çıktı değil mi bu?
Kendi kuşumun ya evet kendi kuşumun yavrusu ha. Küçükken yavruyken ben aldım. Eğitimini ben verdim yani.
Ben senin üstüne kattığını görüyorum babacan. Helal olsun. Emeğine sağlık.
Sağ ol abi.
Vallahi gerçekten ben gurur duyuyorum senden.
Evet.
Yemin ediyorum. Allah işini gücünü rast getirsin. Gerçekten e, vallahi arkadaşlar Yasin e, bilmiyorum da.
Amin amin. Cümlemiz inşallah abi. Abi Allah
Ha, efendi efendi olduğu kadar.
Allah nasip ederse abi bu Hollanda iyi bir kuşlar bir dizeyim.
Eyvallah.
Vallahi diyorum bak bedava vereceğim millet abi.
Evet.
Yemin ederim kuştan en iyi yavrudan en iyi bedava vereceğim.
Allah razı olsun.
Yani ben bu milletten satandan idenden hayır yalan yok.
Yasin biraz benim kafadan.
Kendi geçen Markplas'a attım ben.
Ha, ben gördüm orada seni.
Sıkıntı yok. Markplas'a koydum yani isteyen satılır ve hediye de veririm.
Sattın mı satmadın mı şimdi?
Hiç bir tane sattım, üç dört tane götürdüm hediye verdim. Yani yine satmayı pek beceremiyorum dayı.
Eyvallah.
Satmazsan taraftar olmadığım için. İsteyen yani.